Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden istifa etmesinin ardından uluslararası kamuoyu kapsamlı analiz ve haberlerine devam ediyor. İngiltere merkezli Reuters haber ajansı, Albayrak'ın istifası ile ilgili kapsamlı bir haber hazırlarken ajansa konuşan AKP'li yetkililer yaşananları yorumladı. İsmini açıklamayan bir AKP'li yetkili bu şekilde bir istifa hem Erdoğan'a hem de partiye ciddi zarar verdi. Erdoğan Berat Bey'e çok büyük yatırım yaptı. Onun için birçok bakan ve bürokratı üzdü. Günün sonunda Erdoğan onu partinin başına getirecektir yorumunu yaptı. Reuters'a konuşan 3 kaynak hafta sonu yaşananların istifaya giden süreçte kritik rol oynadığını iddia etti. Ekonomi Bakanlığı'nda görevli bir yetkili, Merkez Bankası'na atanan kişi Albayrak'ın birlikte çalışabileceği biri değildi. Aynı ekonomik görüşe sahip değillerdi dedi. Reuters'a konuşan bir diğer üst düzey yetkili de Albayrak'ın gidişinin kabinede ve Cumhurbaşkanlığı yetkililerinde geniş çaplı bir değişimi tetikleyeceğini öne sürdü.